Evet, bugünkü videomuzda arkadaşlar küçük sevimli bir mısır yapacağız. Daha önceden de bir mısır videomuz vardı zaten. Bu da farklı bir tasarım olacak. Sarı rengi ve yeşil rengi kullanacağız. Hemen başlıyoruz tasarımına. Şöyle ince bir hamur hazırlayalım önce. Mısır tanelerini bununla yapacağız. Mısır tanelerimiz için eşit kalınlıkta, her tarafı eşit olan bir şunu hazırlayalım önce. Tamam, bu tekrar ihtiyaca göre değişiklik yapılabilir bunda. Çok büyük yapmayacağım mısırı. Sonra hazırlaması da zaman alabiliyor arkadaşlar sizin için de. Çok iyi olmuyor. Şu mısırımız olsun. Mısırımızın üzerlerine tek tek tane atacağım. Şunlardan. Duruma göre belki mısırınızı daha da küçültebilirsiniz videonu. Şey, ee, şu mısırın gövde kısmını. Bu küçük taneleri, mısır tanelerini birazdan mısırın gövdesine yapıştıracağız. Eşit olmasına gerek yok. İrili ufaklı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar yeterlidir herhalde arkadaşlar. Şimdi biraz isterseniz mısırımızı biraz daha küçültelim.
Şimdi bu taneleri mısırımın üzerine monte edeceğim. Şöyle mısır tanelerini daha gerçekçi olması açısından şöyle siz de özellikle irili ufaklı monte edin. Şöyle. Mısırı küçülttüm ki daha çabuk yapalım istedim. Çünkü büyük bir mısırda bu işlem uzun sürebilir. Şöyle hızlı hızlı mısır tanelerini yapıştırın. Tabii hiç boşluk kalmasın. Şu şekilde şu anda. Bu biraz zaman alabilecek arkadaşlar. Sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü sonucunda güzel bir oyun hamuru tasarımı çıkacak. Biraz zahmetli ama olsun. Yeterli miktarda tane hazırladıysanız eğer şöyle devam ediyorum ben gene altından. Şöyle mısır tanelerini yerleştirmeye devam ediyoruz. Evet, mısırımız hazır arkadaşlar. Şöyle. Mısırımız hazır. Şimdi mısırımızın hazır olduktan sonra bir e, yeşille mısırımıza küçük yapraklar yapacağız. Çünkü biliyorsunuz yaprak da olması gerekiyor. Hemen şöyle şu mısırımız dursun kenarda. İnce bir yaprak yapacağız. Gerçi mısırlarda püskül de oluyor ama biz püskül yapmayacağız.
İnce bir yaprak bizim için yeterlidir. Şöyle ortadan ikiye bölelim. Şöyle yani arkadaşlar. Burada mısır şöyle duracak. Bir tane de şöyle. Şöyle bir görüntü elde edeceğiz ama tabii bir tane daha bize lazım. Bir yaprak kısmı daha istiyoruz. Hemen bir tane daha yapıyoruz. Şöyle dursun. İnceldiğinde ikiye ayıracağız. Tabii şu kırışıkları arada düzeltirsiniz elinizle. Bu da yeterlidir herhalde arkadaşlar. Evet. Yani sonuç itibariyle arkadaşlar mısırımız gayet güzel oldu. Güzel ve şirin bir mısır. Şöyle baktığınız zaman şöyle biraz daha açalım. Bakın mısır taneleri ve dışındaki yaprağı. Evet, mısırımız. Şöyle açabiliriz. Şu şekilde. Yere koyabiliriz.